Kolay gelsin. Nedir durum? Derenin uzunluğu ne kadar?
Yaklaşık dört kilometre. Biz daha başındayız komutanım. Aramalarımız devam ediyor.
Dalgıçlar ne yaptı?
Onlar da burada. Arama ekipleri devam ediyor komutanım.
İyi, devam edin.
Teşekkür ederim komutanım.
Sizde ne var ne yok Sermet?
Daha bir şey yok komutanım.
Olsun, devam edin.
Yasin'imiz bildiğiniz gibi üç gündür kayıp. Evladımız daha dokuz yaşında. Ailesi perişan halde yolunu bekliyor. Biz olayı uzaktan takip edenler de. Kaç
Köydeki arama çalışmaları sürüyor ancak henüz sonuç alamadık maalesef.
aklımızın hep Yasin'le yatıp kalkıyoruz.
Arkamda görev yaptığım okulu görüyorsunuz. İçeride Yasin'in arkadaşları var sınıflarında. Hepsi bir an önce Yasin'in aralarına dönmesini bekliyorlar.
Yasin'imiz bildiğiniz gibi üç gündür kayıp.
Yasin bulunsun.
Yasin'in bulunmasını istiyorum.
Bu kadar acı herkese yeter.
Lütfen siz de hashtag'imize destek olun. Yasin'in bulunmasını Ailenin göz
Yasin bulunsun. Yasin bulunsun. Herkese yeter. Bu arayış İçeride Yasin'in arkadaşları var.
Haber.
Yasin bulunsun. Bu kadar acı herkese yeter.
Lütfen siz de hashtag'imize destek
Yasin
Sayın seyirciler, bugün beşinci gün ve maalesef Yasin'den hala haber yok. Çalışmalar jandarma kontrolünde köylülerin de yardımıyla hiç ara vermeden sürdürülüyor.
Açsana biraz sesini.
Köyün dört beş kilometre çapındaki ormanlık alanda, dere havzasında ve yol kenarlarında, kısaca her yerde arama faaliyetleri devam ediyor. Önceki yayınlarımızda bahsetmiştik. Burası herkesin birbirini tanıdığı, hatta nüfusun çoğunluğunun birbiriyle akraba olduğu küçük bir köy. Ve burada deyim yerindeyse herkes diken üstünde. Yasin'den gelecek müjdeli haberi bekliyorlar. Tıpkı tüm Türkiye'nin beklediği gibi. Biz de gün içinde yayınlarımızda bütün gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.
Sizce umut var mı?
Bilmem. Usta.
Ben de bilmiyorum.
Belki yaşıyordur. Belki para için kaçırmışlardır. Biri arar fidye ister. Olabilir, olamaz mı?
Öyle bir şey olsa şimdi ararlardı herhalde.
Avuç içi kadar köy. Herkes birbirini tanıyor, biliyor. Nasıl hala bir iz çıkmaz?
Belki tam da o yüzden bir iz yoktur.
Anlayamadım. Nasıl yani müdürüm?
Öyle işte, anlatmakla olmaz. Oralar başkadır. O köy, o aile. Ne kadar masum bilemezsin.
Sağ olun. Sağ olun. Toparlanın, iş bizde.
Hangi iş?
Şu kayıp çocuk Yasin. Valilikle görüştüm. Biz de aramalara katılıyoruz. Hadi hazırlanın.
Oh, bu çok iyi oldu abi.
Evet evet iyi oldu. Aylin hemen toplayalım ekibi.